Matrix'i izlerken hiç düşündünüz mü? Acaba bizim dünyamızda da böyle ajanlar var mı? Ama ben o siyah takım elbiseli, güneş gözlüklü adamlardan bahsetmiyorum. Ben bizim sistemimizin, yani gündelik hayatın sıradanlığının ajanlarından bahsediyorum. Hani şu, ne zaman yeni bir hayal kursanız, farklı bir yola girmek isteseniz hemen karşınıza çıkan ve yapamazsın diyenler var ya, işte onlar modern zamanların Ajan Smith'leri. Bu ajanlar her yerde olabilir. Bazen en yakın arkadaşınızdır, bazen bir akrabanız, hatta bazen de içimizdeki o şüpheci sesin ta kendisidir. Mesela işinizi bırakıp kendi işinizi kurmak istediğinizi söylediğinizde, aman canım, şimdi hiç sırası değil, risk alma diyen o ses. Ya da yeni bir hobiye başlamak istediğinizde, bu yaştan sonra ne yapacaksın ki diye hevesinizi kıran o bakış. İşte bunlar sizi sistemin içinde, yani konfor alanınızda tutmaya çalışan programlar gibidir. Peki bu ajanlarla nasıl başa çıkacağız? Tıpkı Neo gibi ilk önce onların varlığını ve ne yapmaya çalıştıklarını fark etmemiz gerekiyor. Onların amacı kötü olmak değil, sadece mevcut düzeni, yani matrisi korumak. Onlar değişimin getireceği belirsizlikten korkarlar. Size yapamazsın dediklerinde aslında kendi korkularını ve sınırlarını yansıtırlar. Bu yüzden onların sözlerini kişisel algılamayın. Onlar sadece kendi programlarını çalıştırıyorlar. Önemli olan sizin kendi yolunuza inanmanız. Onların sesini kısıp kendi iç sesinizi dinlediğinizde, kendi potansiyelinizi keşfetmeye başladığınızda işte o zaman matristen uyanmaya başlarsınız. Tıpkı Neo'nun kurşunları durdurduğu gibi siz de size yöneltilen olumsuzlukları ve şüpheleri durdurabilirsiniz. Unutmayın, bu sizin hayatınız, sizin filminiz. Başrol sizsiniz, ajanlar değil. Kendi gücünüzü elinize alın ve kendi hikayenizi yazın. Siz hiç böyle bir ajanla karşılaştınız mı? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Hep birlikte konuşalım. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.